Merhaba, Eksperim İlyas kanalına hoş geldiniz. Bütün enerjimiz yüksek, motivasyonumuz yüksek ve Eksperim İlyas ortada yok. O kendisi nerede? <laughs>
Şu anda iki kişi olduğumuz için biri düğmeye basması gerekti. O yüzden ben gittim bastım. Eksperim İlyas kanalına hoş geldiniz. Eşim Dilek. Bugün onunla birlikte tanı, aracı tanıtmaya çalışacağız. Daha önceki videolardan zaten biliyorsunuz eşimi.
Evet.
O yüzden e, kanala boş bıraktık. Gördüğünüz gibi hemen kanala kendisi çökmüş.
<laughs> Aslan Burcu olarak sahnede olmayı seviyorum.
<laughs>
O yüzden.
Evet.
<laughs>
Özgüven tavan gördüğünüz gibi. E, şimdi Focus tanıyalım birlikte. Hadi bakalım, buyurun.
Hadi tanıyalım.
Aracımız iki bin on beş model Ford Trend X paket. Ee, yani Ford'u zaten biz genel anlamda ben çok beğenirim. Ee, kendisini ispatlamış bir markalardan birisi e, bu segmentte. Yani aynı emsalde düşünürsek ben e, Alman firmalar arasında Opel'le ikisini aynı segmentte, yani Renault'u kıyaslamıyorum. Renault da var ama Renault daha farklı. Almanlar olarak kıyaslarsak, gerçi şimdi o Opel de biliyorsunuz P S A grubuna geçti ama Peugeot grubunda. Ee, Alman markası olarak ikisini çok e, beğeniyorum bu anlamda. Astra ile Focus hemen hemen aynı kalitede de araba üretiyorlar. Ben e, ikisini de çok beğeniyorum dediğim gibi. Bu Focus'ta da e, Focus üç diye geçiyor bu. üç buçuk aslında diyen de var. Makyajlı çünkü ön tarafı makyajlı bir, bir kasa bu araçta. Hani makyaj derken de artık bu bir moda oldu. Ön taraflarında ufak tefek değişiklikler yapılıyor. İşte makyajlı yeni bir şey bulmuşuz gibi yapılıyor. Aslında <laughs> hemen hemen aynı araba. Yani şimdi baktığımız zaman evet şu e, kaputtaki şu çıkıntılar, e, far detayları, bu e, ızgara buna ait değil bu arada. E, dolu paketlerin ızgarası sonradan takılmış. E, ve alt e, şu rüzgarlık dediğimiz alt kısımlarda e, muhafazanın oraları, oraları tekrardan beyaza boyanmış. Yani biraz aksesuarlı araç. O yüzden e, biraz daha gözünüzde farklı gelebilir. Hani bu anlamda beğeniyorum ben. E, ön tarafındaki dizaynı gerçekten olabilecek ölçülerde şık ve güzel. E, benim fikirlerim böyle. Bir de hanımınkini alalım bakalım. Ben şöyle geçeyim de hanım daha iyi bir, e, o da kendi gözünden söylesin. Senin hoşuna giden ne Dilek Hanım?
Yani daha önceki herhalde e, modellerinde Ford amblemi herhalde ızgaranın üstündeydi. Burada e, makyajlı kasa olunca üst tarafa almışlar.
Evet.
E, burada Sileceklere su fışkırtan yerin kaputun üstünde olması çok hoş gözükmüyor aslında. Yani beyaz bir kaput ama üstünde siyah benekler gibi.
Vay.
Sadece <laughs> kaputun şöyle üst tarafında olabilirdi diye düşünüyorum.
Ben şöyle...
Hani silecekleri gizlemişler ama şunları silecekleri gizlemişler.
Ha, şunları diyorsun sen. Evet, su fıskiyelerini. Evet, evet.
E söylediğin gibi hani son, artık e, son model araçlarda böyle günümüzde daha böyle kaslı, daha göstermek için hani benim hoşuma gitmeyen taraf şöyle şuralara çizgi yapıyorlar.
Hı hı.
E, yan taraflara o şekilde yapıyorlar. E böyle olduğu zaman, boyatma durumu olduğu zaman e, macunu daha çok kullanırlar diye biliyorum, değil mi?
Evet, doğru.
Yanlış mı?
Maşallah nerelere detay, detaylara bakıyorsun ya.
<laughs> Macunu daha e, yoğun kullandıkları halde güneşte de tutuyorsunuz aracınızı. Sonra macun çatlamaları falan oluyor.
<laughs> Vay vay vay.
O yüzden e, ben yanında yetişebilmiş miyim biraz?
Bravo. Sizi <laughs> evet, kanalı
<laughs> Sonra bu kısımları hoşuma gitmiyor. Yani daha düz yapabilirsiniz. İlla kaslı kaslı göstermeye gerek yok araçları.
sizi sizin kanalınız neredeyse ben de oraya abone olayım da birkaç bir şey öğreneyim gerçekten buradaki detaylar.
<laughs> Estağfurullah. Ne bir öğrendiysek sizden canım benim.
Gerçekten güzel. Sağ ol canım benim.
Ver ben tutayım.
Gayet güzel. Buradaki detayları da çok hoşuma gidiyor. Bu arada silecek yapısı da çok e, farklı. E, ortadan açılıyor şu şekilde eski araçlar. Bununla ilgili ben size şimdi birazdan bir şeyler göstereceğim. Çoğu insan bilmiyordur. E, değişik bir özelliğini göstereceğim. Onu birazdan detaylarda gösterelim. Şimdi yan tarafına geçelim. Yan tarafını tanıyalım. Başladık. Evet, bu Ford'un yan tarafı da gerçekten e, kaslı ve iri gözükmesi için e, gene çıkıntılar yapılmış. Yeni moda ara, yeni araçlarda böyle moda oldu gerçekten. Biraz kavisleri dışa doğru yapıyorlar ki araba daha iri gözüksün diye. Ama şurada bir ayrıntı var. Yani sinyaldeki e, aynadaki sinyali beğeniyorum. Ama e, şu çıkıntı gerçekten biraz fazla yapılmış. Burası da gene kırılmaya müsait bir yer. E, şu anda siz oradan göremiyorsunuz ama bu bir hemen hemen bir parmak dışarıda böyle e, sinyal. E, herhangi bir şeyde çat diye kırılabilir. Yani şöyle biraz daha yukarı veya şöyle uyarıcı daha farklı bir noktada olsa daha iyi olabilirmiş. Ben öyle söyleyeyim size. Onun dışındaki şu yan taraftaki geçişleri güzel arabanın. Gene ben beğeniyorum. E, ve hani şu marşpiyeli çoğu zaman işte araçlarda metal oluyor. Dönüşlerde bu, e, kırılabiliyor. E, vurduğunuz zaman e, ezilebiliyor. Hani değişimi, onarım biraz zor. Orası biraz meşakkatli olduğu için plastik yapılmış bu araçta. E, plastik olması gerçekten güzel. Gene boyanmış. Siyah normalde. E, boyandığı için böyle gözüküyor. Bütünlük sağlamış. Güzel aslında. Ama hani bu böyle olması çok kötü değil. Neden? İşte diyorum dönüşlerde falan en azından kırılırsa plastik bir parça hemen takabilirsiniz. Bu kötü görüntü en azından olmaz. Onun dışında hani yandaki şu nikelajlarla desteklenmesi falan gerçekten güzel olmuş aracın. Ben yan taraflarını beğendim. Ee, diğer ayrıntısını sana bırakayım. Ee, gördüğün e, nedir ne değildir.
Film var değil mi şeylerde?
Aha, evet. Bakayım dedim hani şey yapabilecek misin? <laughs> Hani onu fark edebilecek misin falan diye.
Heh.
Yo, e, camlarda yan, yani arka camlar e, şeyle karartmalı, karartmalı olduğu için yan e, çekildiği zaman film daha koyu göstermiş.
Karartmalı. Ya arkadaş.
Bunlara normalde film çekildi. Biraz önce ön kaputta bahsettiğim gibi e, yan tarafta da bu kasları yine yapmışlar.
Evet. Evet.
<laughs> E, bu kaslar beni rahatsız ediyor. O yüzden hani yine arka tarafa gittiğimiz zaman yani şu an fark ediyorum.
<laughs> Evet.
E, yani mesela bu far kısmı, arka kısma geleceğiz ama bu far kısmını hani buraya kadar uzatmaya ne gerek var?
Şöyle.
Yani buradan herhangi bir boya, bir değişim, başka bir şey olduğu zaman bu far da tamir olması ya da değişmesi gerekiyor. O yüzden bazı modellerde yine ön tarafta da bunu ön kaputa doğru farla e, alt kısımdan birleştiriyorlar. E, o tarafta bir şey olduğu zaman o far da değişmiş olacak. Yani ekstra masraflar olacak ama ne yapalım, son model işte araçlarda bu kasları da yapıyorlar.
Evet.
Bu farları da üste de çıkartıyorlar.
Evet.
Bu şekilde.
Benim videolarımı izliyorsun galiba. O yüzden fark et.
Sıkı takipçinizim.
<laughs> Çünkü hani ben o far bir detayını verdim.
Her akşam izliyorum.
Direkt onu kapmış gerçekten. <laughs> Çünkü iki yüz sekizde biliyorsunuz Megane'da ön far detayını e, yani kırılabilecek müsait bir yerde olduğu için yani tasarımlar biraz taşmalı. O yüzden de ben e, açıkçası şey yapıyordum, uyarıyordum bu konuda. Hanım bunu kapmış, o yüzden ben de şimdi şaşırdım. Yani arka tarafı söyleyince şaşırdım. Gerçekten doğru tespitin. Çok uzamalı olmasını biz şahsen tercih etmiyoruz. Çok uzun far ve stop yapısı gerçekten herhangi bir şuradan bir hasar aldığı zaman ufak sürtmelerde bile çok büyük masraflara sebep veriyor. Çünkü farlar eskisi gibi öyle ucuz değil. Ucuz olmadığı için belki şurada ufak bir boya ile kurtarabileceksiniz veya bir göçükle düze kurtarabileceksiniz ama şurası kırılınca işte bütün sıkıntı başlıyor. Masraf birden ikiye üçe katlıyor. Olay bu. Senin demek istediğin de bu değil mi?
Hani hani bu eleştirilerimiz sadece hani bu model araç için değil.
Şöyle gelin.
Yani son model araçlarda hepsinde bu bu şekilde var.
Evet. Evet.
Yani hem öz eleştiri yapacağız, hem öveceğiz.
Evet. Doğru.
<laughs>
Bu bilgileri de verelim. Şimdi arka tarafına geçelim. Hadi başlayalım.
Evet, bu sefer sözü ben alayım. Öncelik bana olsun.
Buyurun Dilek Hanım.
E, teşekkür ediyorum. Şimdi sedan araçlarda e, bu kısım bazılarında geniş, bazıları dar oluyor. Onu fark ediyorum. E, çünkü oldukça hani geniş, e, burası iç tarafı geniş, rahatlıkla bagajlarınızı yerleştirebilirsiniz ama bu bagajlarınızı, valizlerinizi alırken buraya koyup çıkarmak biraz e, dar olduğu zaman güçleşir diye düşünüyorum.
Evet. Evet. Sen şu açıyı söylüyorsun değil mi?
Şu açıyı söylüyorum.
Şurayı.
Hani yani biraz daha bazı modellerde sanki sanırım biraz daha mı geniş oluyor?
Ha. Geniş. Tabii arabanın yapısına göre o değişiyor. Biraz arabanın yapısına göre değişiyor ama tabii bunda böyle çok da kötü değil aslında ama e, tabii mesela bir sandalye koyayım veya başka bir şey koyayım dediğin zaman biraz daha problem olabilir o anlamda.
Değil. Hı hı. Evet.
Bir de ben şu bagaj ayrıntısını fark ettim. Sen söyleyecekleri ben e, ha, arka tarafında senin hoşuna gitmeyen şey var mı böyle?
Yo, bu kadar aslında. Litresini falan sen şey yapıyorsun. Kaç litre onu sen söyle, ne kadar hani.
Evet. Burada hoşuna gitmeyen bir şey var mı senin gözüne batan? Nedir böyle?
Yo, gayet iyi.
Arka tarafta seni rahatsız eden bir şey yok yani.
<laughs> Gayet iyi. Yok, rahatsız eden bir şey yok.
Maş. <laughs> Ben şöyle bahsedeyim o zaman. Ufak e, bilgiler vereyim. E, şu,
Ha, biraz önce sadece sözünü keseyim işte. Biraz önce bahsettiğim şeyler burada da hani.
Hı hı, o, evet olabiliyor dediğin gibi.
Yani. Tabii.
Şimdi şu çıta sonradan yapılmış aksesuar olarak. Bir de alt taraftaki şu e, gene bölüm sonradan boyanmış. Geri vites kamerası var ayrıyetten bu aracı takılan. E, görüntü olarak güzel. Ben de tasarımını beğeniyorum. Arkadan gayet şık. Bir de şu hakikaten hani difüzör takıyorlar ya artık arkadan böyle beş tane egzoz, dört tane egzoz, böyle üç tane egzoz, garip garip hareketler oluyor. E, yani böyle sade olması gerçekten hoş. E, abartmaya gerek yok bazı şeyleri diye düşünüyorum. Arka tarafta size yani bizi rahatsız eden bir şey yok açıkçası.
Evet.
Arabanın kavisleri.
Ben normalde de e, önden böyle agresif, biraz çekik gözlülüğü var.
Hı. O tarafa bak.
Arka <laughs> önden biraz agresif, çekik gözlülüğü var.
Evet.
Arkadan da kalçalı, böyle bu şekilde araçları beğenirim, severim.
Evet, anladım, anladım.
Güzel.
Yani e, iç, iç tarafı şu anda gerçekten güzel. Herhangi bir şey yok. Bir de e, çoğu arabada artık yedek lastik falan da koymuyorlar. Bunda yedek lastik de var. Stepnesi falan var. E, dört yüz yirmi bir litre e, bagaj hacmi var. Yaklaşık yine beş tane altı tane yakın orta boy bavul çok rahat girebilir. E, bence şu andaki bir kendi segmentine yeterli bir bagaj ölçüsüne sahip.
Ben bile sığabilirim.
<laughs> Ben beğendim gerçekten, güzel e, aracın.
<laughs> Güzel.
Ha bir de şunu e, eksi vermek istiyorum.
Evet.
Hani şundan da e, şu araçların mesela şu girintisini, şu bagaj girintisi var ya, demirin devamı biraz içeri doğru geliyor. Yani bunun bir bagaj koyduğunuz zaman bakın şu açıyla, yani burada bir bavula vesaire vurabilir böyle malzeme koyarsanız.
Doğru.
Açıkçası bunu e, kapalı bir vaziyette yapmaları lazım o girintiyi ki bu e, vurma çarpma olmasın. Bakın şöyle görüyor musunuz? Yani elektronik bir, bir parça koysanız, televizyon taşısanız falan çok dikkat etmeniz lazım. Kapatırken trak diye ekranı kırabilirsiniz. Köşelerden biraz kullanamıyoruz. E, burası da böyle.
Güzel bir nokta.
<laughs> Ford'un artık motorunu anlatmamıza gerek yok herhalde. dört silindirli, gerçekten dizel. Çok başarılı bir motoru var. Ee, bu araçlar efsane ya. Kolay kolay dediğim gibi öldüremezsiniz. Bu araçların yakıtını düzgün aldığınız zaman, yani e, yakıt da işte şu yapılıyor. Bu araçlar dizel. E, bu ucuz mazota kaçılıyor. İşte biraz daha litresi ucuz olduğu için değişik yerlerden alıyor. Ondan sonra işte enjektör ve pompa sorunları başlıyor. O yüzden özellikle bu konuda uyarayım. Yani bildiğiniz yerlerden mazotunu al- alırsanız kolay kolay bu araçlar bir sıkıntı açmaz. Beygir olarak bu araç biraz beygir olarak düşük, doksan beş beygir, ama şöyle bir durum var. Bu arabanın torku yüksek. iki yüz otuz tork var bu arabada. iki yüz tork, otuz tork olduğu için de aracı destekliyor, kurtarıyor ve altı ileri vites bu araç. Öyle yokuşlarda bayılır bayılır falan, onlar gerçekten olmuyor. Araba gayet sağlam ve sağlıklı bir şekilde gidiyor. Yakıt verileri de gerçekten Hemen hemen tutuyor. Yani şehir içinde bu aracı zorlamazsanız beş, beş buçuk, altı litre o civarlarda geziyor. Öyle söyleyeyim. Şehir arası da gene zorlamazsanız dört buçuk litreye kadar düşüyor. Hani bu, bu araçlar için gerçekten çok iyi veriler. Yani şehir içinde, şehir dışında gerçekten iyi veriler. Hani efsanevi motorlar. Ben bunları da hani şu olur bu olur kronik demeyeyim. Düzgün bakarsanız ömürlük motorlar. Herhangi bir sıkıntısı olmaz. Herhangi bir şey olmaz yani. Ben size e, bahsetmek istediğim bunlar. E, bir de Dilek'e söz vereyim. Bana bir şeyler hatırlat demiştin de o konuyla ilgili bir şey söylemek ister misin Dilekçiğim?
Ha, iki şey söylemek istiyorum. Şimdi yine bir yine bir yakınımızın Ford aracı vardı.
Şöyle dönelim. Evet.
Ee, beş yüz bin lira falan, beş yüz bin kilometrelere kadar gelmişti. Ee, halen o araç taş gibi duruyordu. Ford araçların çok sağlam olduğu o zamanlardan aklımda kalmış. Yani kilometresi çok yükselse bile Ford araçları gerçekten sağlam diye.
Evet.
Bir de yine e, İlyas'ımın e, amcası e, var, e, Selim abi.
Evet.
Selim abiye de buradan selamlar.
Evet.
Selim abi, bu araç çok güzel gidiyor. Yani bastım mı gaza uçuyor. Yani senin de e, duydum, çok iyi bir e, araç kullanıcı, çok iyi bir şoför olduğunu, çok hızlı, hızlı bir şoför olduğunu biliyorum.
<laughs> Yılların şoförü canım. <laughs> Evet.
O yüzden meydan okuyorum sana. Yan yana gelirsek trafikte vesaire böyle camı açıp sadece şöyle bir bakıp sonra birden bir gaza bir basar giderim.
Oo. Acımam diyorsun.
<laughs> Yani gölgemi bile göremezsiniz herhalde.
Acımam diyorsun yani.
<laughs> Araç çok iyi çünkü.
Oo, çok iddialı oldu bu.
Bastım mı bayağı gerçekten uçuyor gidiyor.
Selim abi bu yayını basmadan o yüzden hemen kapatalım. Böyle meydan okumaları hiç sevmez. Hemen bas kapat düğmeyi. Çabuk çabuk kayıttan çıkalım.
Evet.
<laughs> Aracın gerçekten iç malzeme kalitesi yani Ford'a yakışır durumda. Ben yani yumuşak bir malzeme var ve güzel. E, direksiyon özellikle deri olması çok hoşuma gitti. E, direksiyon vites topuzu da gerçekten o şekilde. Yarı deri şekilde gerçekten güzel. Yani boş paket olmasına rağmen hani yarı dijital bir klima var. Bu da güzel. Yani olabilecek düzeylerde yapmışlar. Hani eleştirmeyelim. Bu double ekran sonradan takılma orijinal <laughs> teybi var aracın. Bu da değişik bir hava katmış gerçekten. E, burada çakmaklık girişi var. Kart koyma yerleri var. Bu kolçak sonradan takılma. Bu çok şey değil. Torpidosu da gayet yeterli. Yani bakın şurada geniş bir torpidosu var. Ha, boş paket olmasına rağmen geçen gün gördüğünüz gibi ben iki bin on yedi Passat'ı tanıttım boş paketini. E, onda bile hız sabitleme yoktu. Bakın boş paket olmasına rağmen araçta hız sabitleme var. Şurada göstereyim ben size. Hız sabitleme olması güzel. Bu fonksiyon tuşları yine burada var arabanın.
Ön arka sis farı var yeni aracın. Şurada göstereyim ben size. Şu şekilde ön arka sis farları falan da var. Gerçekten güzel. Ben hani e, bakıyorum şöyle bir malzeme kalitesi, e, koltukların yumuşaklığı, işçiliği e, gerçekten güzel yapılmış. Camlar elektrikli, e, arkalarda elektrikli olması da güzel. E, cam, kapı açıp kapatma düğmeleri, e, krom kaplamalar da hoş duruyor. Yani ben işçilik kalitesini beğendim. Yani Ford'a gerçekten yakışacak seviyede. E, boş paket olmasına rağmen araba gerçekten e, bence olabilecek düzeyde. Arka tarafı da gerçekten güzel aracın. Yani koltuk yapısı, kalitesi benim hoşuma gidiyor. Herhangi bir problem gözükmüyor bu anlamda. Yumuşak. E şurada gene e, bir şeyler koyma yerleri var aracın. E, buralarda bir gözler yapmışlar ama bence çok gerekli bir şey değil. Yani ne yapacağız ki? Yani buraya gerçekten bir şey koysanız bile düşer diye korkarsınız. Hani bunları çok gerekli bulmuyorum. Hadi şuraya belki bir şeyler koyabilirsiniz ama şu çok bana gereksiz bir detay olarak geliyor buradaki cepler. Çok önemli değil. Yani airbagleri yine var aracın. Şimdi bir şey göstereceğim size. Bu araçlarda bazıları yıkarken ya bu e, <laughs> sırasını karıştırıyor. Acaba bunu üste mi koydum, alta mı koydum diye sileceklerin e, senkronizasyonunu karıştırıyor. Bazen de işte silecek değişimi yapıyorlar bu buradan dolayı. E, onlarla ilgili tereddüt ediyorlar. Bakın ben size bir aracı özelliği göstereceğim. Araç bunu kendi kendine hata yaptığınızı algılayıp tekrar düzeltiyor. Şimdi sileceklerin yerlerini ters takalım. Bakın şöyle alacağım. Bunu böyle yapacağım. Bunu buraya koyacağım. Gördünüz mü? Bakın. Tam tersini yaptım. Şimdi içeri geçiyorum. Böyle yaptığı zaman arabayı ilk kontağı açtığı zaman kendi kendine bunu düzeltecek şimdi araç. İzleyin. Gördüğünüz gibi tek tek kendisi aldı. Kalibrasyon ayarını yapıp tekrar aynı pozisyona getirdi. Şu anda görebilirsiniz. Yani ben biraz önce tam tersini yapmıştım ama şu anda kendisi otomatik olarak düzeltti. Araçlar akıllı gerçekten. Ufak bir sürüş yapalım aracımızda. Yine yol testini yapalım. Yani ben aracı kullandığım için biliyorum normalde de. E, yol tutuşu falan artık anlatmama gerek yoktur. Yani Ford'un gerçekten çok sağlam. Bir de bu gösterge kadranları da güzel yapılmış. Gece aydınlatması falan da çok iyi. Hani ben gerçekten beğendiğim araçlardan. Yani Ford'un sağlamlığı gerçekten hani çok tartışmaya açık değil. Ben e, beğeniyorum. Herhangi bugüne kadar da çok böyle Ford'la şikayet olan da duymadım. Ha şöyle, tabii ki yüksek kilometrelerde dizel araçlara iyi bakılmazsa yüksek kilometrelerde şikayetler olabiliyor. E bunlar bütün markalarda olabilir. Ve bu araçlar e, yani zamanında da halen de en çok satılan araçlardandır. E, birçok kiralama firmasına bakarsanız kiralama firmaları hep bunlardan, şirket araçları hep bunlardan tercih ediyorlar. E, genel ağırlıkla ve bu araçları tercih etme sebepleri de sadece hani e, fiyat anlamında değil, araçların kalitesi e, ve yakıt değerleri, sağlamlığı hepsi bir etken. O yüzden hani Ford'u gerçekten e, güvenle bence tercih edebilirsiniz. Yani orta segmentte alınabilecek, gene dediğim gibi yani bu iki segmentte Alman markasında ben yani Volkswagen ayrı bir yerine koyuyorum ama bence Opel'le Ford hemen hemen aynı kalitede araç üretiyorlar. Şahsi fikrim. Ee, hani Ford ondan hatta bir tık daha sağlamdır Opel'den. Ee, ama bence ikisi de alınabilecek düzeylerde. Hani bu, bu, bunu alacak birisi e, bir Astra'da alabilir. Hani o da kötü bir tercih olmaz açıkçası. Ee, dediğim gibi araç size güven veriyor. Yol giriş çıkışları gayet iyi. Süspansiyon sistemi gayet iyi. Başarılı. Hani sizi rahatsız eden herhangi bir şey yok. Araçta bazen gir, girdiğin zaman virajlara falan acaba çıkabilir miyim? Zor olur mu falan diye böyle şüpheye düşüyorsunuz veya araçı oradan arkasına atar mı gibi şeyler oluyor. Ama bu Ford'da işte e, böyle şeyler gerçekten söz konusu değil. E, daha önceki Ford araçlarım benim kendimin de oldu. E, öyle sorunlu araçlar değil ama tabii her araca iyi bakılması lazım. İyi bakılmazsa e, her araç zaten sorun yaratabilir. Genel olarak benim beğendiğim araçlar. E, yani şu anda gözlemlediğim kadarıyla da araçta öyle bir hani size söyleyebileceğim ya şu beni rahatsız etti, bu beni rahatsız etti diyebileceğim gerçekten bir nokta yok. Yok olsa ben acımasız biliyorsunuz eleştiririm. Hiç bakmam. Yani artıysa artı, eksiyse eksi. Ama gerçekten yani on üzerinden on değil de dokuz verebileceğim bir araç. Bir iki daha artıları olabilir tabii ki. Ama on üzerinden dokuz verebileceğimiz bir araç. Ben herkese e, tavsiye ediyorum. Bu araçlardan alabilirsiniz. Bu kısa sürüşümüzde bugünlük bitirelim. Görüşürüz. Bugün de işte gördüğünüz e, bu Ford'u tanıttık Dilek Hanım'la birlikte. Eksperim Dilek oldu yani Eksperim İlyas'tan sonra sağ olsun. <laughs> Bize eşlik ettiniz. Çok teşekkür ederiz. Sağ olun. Kanalımız gitgide büyüyor. Çok teşekkürler ilginiz ve alakanız için. Son olarak Dilek Hanım ne demek istersin?
Kopyalar asıllarını yaşatırmış. <laughs> Eksperim İlyas dedin ya. Bizi izlemeye devam edin. Umarım enerjimizi size aktarabilmişizdir. Çok işiniz var sizin ekranın arkasında. Ee, böyle videoların gelmesini istiyorsanız abone olun. Parmağınız yorulacak. Takip edin.
Yorum yazın. Çok işiniz var, çok. <laughs>
<laughs> Müşteri hizmetleri gibi yani gerçekten konuşmaları bir anons ediyor gibi oldu. <laughs> Görüşmek üzere. Çok teşekkürler. Sağ olun.
Görüşmek üzere.
İyi akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar.